Arkadaşlar merhaba. Efendim bugün mercimekli pilav yapacağız. Önce mercimeklerimizi bir güzel kaynamaya bıraktık. Birazdan bulgurumuzu ilave edeceğiz. Evet. Ve şu anda önce salçamızı tabii ki arkadaşlar. Salça koydum ben. Biraz karabiber ve biraz da bir tane de bulyon koydum içine. Şu şekilde salçamızı da ilave ediyoruz arkadaşlar. Ve karıştırıyoruz. Ve bulgurumuzu da ilave edip kaynamaya devam edecek. Kısık ateşte lütfen. Kısık ateşte kaynasın. En son arkadaşlar biz Gaziantep'te böyle yapıyoruz. En son yağla soğan dökeceğiz üzerine ve yanına da yoğurtlu salatalık cacığı yapacağız inşallah. Rabbim kısmet ederse. Sizden ricam lütfen videolarımızı kaydedin, bizi takibe alın, abone olun kanalımıza. Çok güzel şeyler paylaşacağız inşallah. Evet, şu anda bulgurumuzu biraz eklemiştik. Az geldi arkadaşlar. Biraz daha koyacağız. Ve kısık ateşte kaynamaya bırakacağız. Şu şekilde karıştırıyorum. Şöyle. Ve ben cacığımı yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar pilavımız pişmeye devam ediyor. Kısık ateşte. Genelde pilavları kısık ateşte pişirin ki daha lezzetli olsun. Suyunu çeke çeke pişsin arkadaşlar. Salatalıklarımızı soyduk, hazırladık. Onları doğrayacağız sarımsağını. Ve tabii ki pilavımızın üzerine arkadaşlar soğan kavuracağız. Arkadaşlar sarımsaklarınızı tuzla, özellikle tuzla ezin ki hem daha güzel kokar, çok şahane bir koku salar. Artı çok çabuk ezilir, kaymaz, bir yere kaçmaz. Ben elle doğramayı seviyorum arkadaşlar. Bir şeylerle sıkıp makineleri, orijinal olmayan şeyleri kullanmayı sevmiyorum. Allah insana iki el vermiş. Tabii herkesin tercihine bağlı. Ben tek elle <laughs> çektiğim için biraz bana zahmetli olacak. Tabii devam edeceğiz.
İşte sarımsağımızın son hali arkadaşlar bu. Böyle bu şekil. Gördüğünüz gibi macun gibi oldu. Özellikle bıçağı şöyle şöyle yatırıp arkadaşlar bu şekilde de tuzun altındayken ezebilirsiniz. Tuzdayken çünkü kaymıyor hiçbir şekilde. Bakın hiç içinde bir bütün bir kaçma açma yok yani. Macun gibi oldu hepsi. Şu şekilde artık bunu kullanabiliriz. Yoğurdumuza katabiliriz. Arkadaşlar pilavımız pişmek üzere. En son kapattıktan sonra arkadaşlar üstüne bir tatlı kaşığından fazla margarin bırakın ve kapağını kapatın. O margarin kendiliğinden onun buharında, sıcaklığında üstüne akacaktır ve tane tane olacaktır. Ayrı bir lezzet verecektir. Burada zeytinyağımız var arkadaşlar. Zeytinyağımıza soğanımızı doğradık ve aşamayı bekliyoruz. Pilavımız pişecek. Biraz dinlendikten sonra yağını ilave edeceğiz. Çünkü dinlenmeden yağı koyarsanız cıvık bir hal alır ve güzel bir pilav olmamış olur. Arkadaşlar pilavımızın altını söndüreceğiz. Biraz dinlenecek. Üstüne biraz margarin bıraktım ve bu şekilde kapatacağım kapağını, dinlenmeye bırakacağım. Ve daha sonra suyunu çekip kendini bulgur bıraktıktan sonra biraz demlendikten sonra yağımla soğanlarımı kavururken zaten göreceksiniz pul biber, karabiber ilave edip yüzüne dökeceğim pilavımın. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi pişmiş sayılır zaten. Altını kapatacağım artık. Arkadaşlar pilavımız dinlendi. Demlenmeye bırakmıştık. Tam olarak kendini buldu. Şu anda soğanlarımız da kavrulursa, yani pembeleşirse biberimizi de karabiberimizi de ilave edeceğiz ve pilavımızın üzerine dökeceğiz arkadaşlar. Şurada cacığımızı da hazırladık. Salatalığımızı doğradık. Şimdi içine yoğurt ekleyeceğiz. Ve arkadaşlar buz, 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 buz olmazsa olmaz. Çünkü hava çok sıcak. Özellikle buz şart. Buzlu soğuk bir yoğurdumuz da oldukça güzelmiş. Arkadaşlar bu arada biraz da yoğurdu tattım. Şimdi yoğurdumuzu bu tarafa alsak daha kolay alacakmışım gibi geliyor bana. Şimdi önce yoğurdumuzu alıyoruz. Biraz suyundan koyayım arkadaşlar. Üstüne suyu çıkmış çünkü. Şu suyundan biraz koyayım. Şu şekil.
Yoğurdumu ilave edeyim. Güzel bir karıştıralım. Şöyle. Evet. Aslında bundan karıştırmamam lazım ama ne yapayım, tek elimle. Normal kaşıkla karıştırsam daha çabuk karışır gibi geliyor bana. Şu sarımsaklarını iyicene özleştirelim. Sanki yoğurt daha hala az gibi geldi. Şöyle. Evet, şimdi oldu işte. Şimdi tamam. Kıvamı oturdu. Şu şekil şuradan da alalım. Ve arkadaşlar üzerine buzlarını da indirelim, bırakalım. Şöyle. Soğuk soğuk su ilave etmeyeceğim zaten. Yani buzlarımız eridikçe o zaten soğuyacaktır. Şu şekilde buzlarımızı da ilave ettik. Şimdi yağıma bakmam lazım. Evet. Yağımız da olmak üzere arkadaşlar. Biraz daha soğanların pembeleşmesi lazım. Biraz daha pembeleşirse artık onun da diğer malzemelerini ilave edip dökebiliriz. Biz Gaziantep'te normalde mercimekli pilavın üstüne soğan döküyoruz arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Hani değişik tatlar, değişik şeyler keşfetmek çok önemli. Ben diğer yemekleri de tabii seviyorum, severek yapıyorum ama benim kendi yemeklerim, yani kendi Gaziantep, kendi yöremin yemekleri belki de damak zevkimizden dolayı, damak zevkimiz buna alıştığı için belki de bize daha lezzetli, daha bir hoş geliyor. Benim bir tane kaşığım vardı arkadaşlar. Kaşığımı bulamıyorum. Şunu da karıştırayım. Bakın soğan henüz ben buradayım diyor. Yani ben buradayım, ben olmadım daha var diyor. Arkadaşlar zeytinyağı olduğu için fazla yağ kullanmadım. Çünkü biliyorsunuz o zaten kendisi bir lezzet. O yüzden fazla kullanmanıza gerek yok. Şu şekilde kısık ateşte yaptım ki ben henüz saat erken, çünkü daha yemek saati girmedi. O yüzden ağır ağır yavaş yavaş şey olsun dedim. Evet, soğanımıza baktık. Şimdi son rüküşü tamamlıyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız? Yüzüne biraz nane dökelim.
Çok fazla nane kullanmayın arkadaşlar. Bunda fazla kullanırsanız tadını kaçırabilirsiniz. Bir de bizim nanemiz halis kendi ev kurutma nanemiz olduğu için hani hazır nane gibi değil. Kokusu daha fazla, aroması daha fazla. O yüzden biz fazla kullanmıyoruz. Bu şekil iyi oldu gibi sanki. Arkadaşlar, soğanlarımız kokusunu vermeye başladı. Yavaş yavaş pembeleşmeye başladı. Oldukça hemen biberlerimizi de koyacağız. Karabiber, pul biber ekleyeceğiz ve pilavımızın üzerine gezdireceğiz. Ben hızlı çekiyorum diye, dakika az diye arkadaşlar. Ben hani kimsenin zamanını öldürmesini istemiyorum. Yapmak istediği şeyi yapsın. Tarifi biz verelim, yapması tarif bizden diyor yani, yapması sizden. Şimdi şu şekilde arkadaşlar, karabiberle pul biberimizi ekledik yağımıza ve şöyle hafif bir sallayalım. Tamamdır bu. Bunu kapatabiliriz. Ve sıra geldi. Evet. Şu şekilde şöyle bir kaşıkla şunun altına aktarayım. Arkadaşlar, Allah hiç kimseyi tek elli etmesin valla. İnsan tek eliyle hiçbir şey yapamıyor. Bu şekilde.